Предметов первой необходимости.
Virüsün ilk görüldüğü ülke olan Çin'le uzun bir sınırı paylaşıyor. Ülkedeki ilk vaka Ocak ayında kayıtlara geçti. Bu dezavantajlara rağmen Rusya'daki virüs vakaları diğer ülkelerle karşılaştırıldığında çok düşük. 146 milyon kişinin yaşadığı Rusya'daki vaka sayısı 628 bin nüfusa sahip Lüksemburg'dan daha az. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, koronavirüsün yayılmasını durdurduklarını ve durumu kontrol altına aldıklarını söylüyor. Peki Rusya bunu nasıl başarıyor? Bunda Rusya'nın erken önlem almaya başlamasının payı büyük. Çin'le olan yaklaşık 4200 kilometrelik sınırını 30 Ocak'ta kapattı. Sınırda karantina bölgeleri oluşturdu. Bu önlemin virüsün yayılmasının engellenmesinde rol oynadığına dikkat çekiliyor. İkinci faktör ise testlerin çok yapılması, vaka takibinin sıkı tutulması ve izolasyon yönteminin iyi uygulanması. Ülkede şimdiye kadar 156 binden fazla test yapıldı. Bu testlere Şubat ayının başında başlandı. Buna karşın ABD testlere ancak Mart ayında başlayabildi. Rusya'da havalimanlarında toplu testler yapıldığı, Çin, Güney Kore ve İran'dan gelenlere de testler uygulandığı belirtiliyor. Buna karşın Rusya'nın da virüse karşı aldığı önlemlerde açıklar bulunuyor. İtalya gibi virüsten en çok etkilenen Avrupa ülkelerinden gelenlerin sadece ateşlerine bakıldığı ve 14 günlük evlerinde karantina yönteminin uygulandığı belirtiliyor. Bu önlemin yetersiz kaldığına dikkat çekiliyor. Ülkede gerçek vakaların açıklanmadığı yönünde de bir iddia var. 86'daki Çernobil faciası ve 80'lerdeki AIDS salgınının üstünün örtbas edildiği hatırlatılıyor. Rus yetkililerin yine aynı yönteme başvurmuş olabileceği yönünde endişeler var. Gerçek vaka sayısının 20 binin üzerinde olduğu ileri sürülüyor. Virüsten ölenlerin ölüm nedenlerinin farklı gösterildiği de bir başka iddia. Ancak Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri bu iddialarla hemfikir değil. Rusya'nın uzun süre gerçek vaka sayısını gizli tutamayacağına dikkat çekiliyor.